Merhabalar, Sağlıklı Kaçamaklar programına hepiniz hoş geldiniz. Ben Gökçe Siyamoğlu, sevgili arkadaşım Deniz'le beraber bu hafta çocuklarda obeziteye değineceğiz. Deniz'ciğim nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Keyifli, yoğun bir haftaydı.
Aynen öyle.
<chuckles>
Çok coşkulu geçen bir hafta. Aslında 23 Nisan haftası.
Hı hı.
Çocuklarımızla beraber pazartesinden beri farklı farklı okullarda da çok güzel organizasyonlar yapılıyor, eğlenceler düzenleniyor.
Hı hı.
Yazın nasıl?
Yazım daha 2 yaşında olduğu için pek farkında değil. Bayramın kutlu olsun diyorum falan ama yani yavaş yavaş öğreniyor diyorum. <chuckles> Tabii Kayra artık aldı başına.
Evet, evet. Kayra aynen evde de devam ediyor.
<chuckles>
Tabii Kayra 6 yaşında bildiğiniz gibi. Biraz büyük olduğu için daha farklı. Okulda da 23 Nisan'ı coşkuyla kutladılar. Etrafımızda, çevremizde de öyle. Hala da devam ediyor. Bu çocuklara verilen çok güzel bir armağan. O yüzden çok şanslılar.
Gerçekten öyle.
Evet, gördüğünüz gibi önümüzde de birbirinden lezzetli yiyecekler var. Yine sağlıklı ama bir o kadar da cezbedici yiyecekler. Çocuklarımızın tabii <laughs> dayanamadığı.
Madem bu kadar değerli çocuklarımız, onlara iyi de bakmamız gerekiyor diye düşünüyoruz, değil mi?
Evet. Aynen öyle.
<chuckles>
Çok doğru söylüyorsun. İlk başta beslenme alışkanlıklarını değiştirmekle mi başlasak çocuklarımızın?
Hı hı. Tabii ki. Yani evet, çocukların aktivitesi, işte fiziksel aktiviteleri arttı bu hafta.
Hı hı.
Ancak bu kutlamalarda bazı istemediğimiz tatları da tabii ki karşılaşıyoruz, görüyoruz. İşte sadece kutlama niyetiyle çocuklara ne yazık ki bazı şekerli gıdaların verildiğini görüyoruz.
Evet.
Ödül cezanın burada ön plana çıktığını görüyoruz. Tabii çocuklara biz hiçbir şekilde bir ödül de olsa kötü bir gıdanın verilmesi taraftarı değiliz.
Hı hı.
Bu hafta ne yazık ki onlarla da çok fazla karşılaştık.
Evet.
Eminim sen çok daha fazla karşılaşmışsındır.
Yani pamuk şekerciler geldi.
Elma şekerleri, daha üstleri, çikolatalar, değil mi?
Evet. Çikolatalar.
Aslında biz bu kadar geleceğimizi yönlendiriyor dediğimiz çocuklarımızın, evet bayramını kutluyoruz.
Aynen öyle.
Ancak geleceğini yönetmekte bence hata yapıyoruz ve işe evet beslenmeden başlamamız bence gerekiyor artık.
Hı hı. Doğru söylüyorsun.
<chuckles>
Yani aslında her şey iç içe. Beslenmeyi ayarlarken mesela şey de düşünüyorum bir taraftan. Teknoloji çağındayız.
Hı hı.
Teknoloji çağında televizyon, bilgisayar, Ve benzeri bilgisayar oyunları, PlayStation'lar. Şimdi çocuk dışarıya çıkartmaya çalışırken ama o güzel dünyanın da içinde olmak istiyor.
Hı hı.
Onlara da hak veriyorum.
Ekrana bağımlı bir nesil yetişiyor aslında, değil mi?
Evet, evet, bağımlı, evet. Bu sefer önüne hazırlayıp götürüyorsun ya da çocuk hızlıca yiyip gitmek istiyor, oyuna geri dönmek istiyor.
Hı hı.
Bizler eskiden öyle değildik.
Tabii.
Daha çok dışarıda, evet, ön plandaydı.
Sosyallik ön plandaydı, oksijen ön plandaydı.
Aynen bahçeye çıkardık, koşardık, oynardık.
<chuckles> Evet.
Şimdi çocukları dışarıya çıkartmak için bir sebep arıyoruz.
Hı hı.
O yüzden yani bu sefer biz annelere daha çok, anne babalara, evet, ebeveynlere daha çok iş düşüyor.
İş düşüyor. Hı hı.
Bizler evde alışkanlıklarımızı değiştirerek aslında onlara bir örnek olmamız gerekiyor, değil mi?
Aynen öyle. Yani aslında biz çocuğa yapma, yeme, alma dememiz çok da bir işe yaramıyor. Eğer ki biz bunu alıp yiyip yapıyorsak.
Evet. Evet.
Biz her zaman şunu diyoruz, rol model oluyor musunuz? Ben gelen, çocuğunu getiren kişilere de diyorum. Hani kendiniz ne yapıyorsunuz evde?
Hı hı.
Çocuktan da dinliyorum, aileden de dinliyorum ayrı ayrı odada.
Evet.
<chuckles> Çünkü baktığımızda anne baba zaten daha kendine bazı şeyleri değiştirmemiş ama çocuğuna kıyamadığı için bir şeyleri değiştirmesini istiyor.
Doğru.
Diyorum ki önce kendinizin bir işe başlamanız gerekiyor. Çünkü çocuk yap dediğinizi değil yaptığınızı alıyor kendine.
Evet.
Bu her zaman öyle değil mi?
Doğru söylüyorsun. Evet.
Beslenmede de bu şekilde işte. O yüzden biz önce kendi mutfağımızı bir değiştirmemiz gerekiyor ki çocuklara da bir şey deme hakkımız olsun diye düşünüyorum.
Hı hı. Doğru. O çekmeceyi açtığında bir kapalı gıda bulamasın mesela, değil mi?
<chuckles> Aynen öyle. Ya da şu an mesela işte dedim ya Yaz 2 yaşında, 2 yaşına kadar zaten tatlı, şekerleme, tatlının hiç olmaması, tuzun da mümkünse olmaması gerekiyor.
Evet.
Şu an mesela her yediğimizi daha farkında olmaya başlıyor, istemeye başlıyor.
Hı hı hı.
Ben kendi yediklerimi de ona verebileceğim şeyleri seçiyorum ki onu da kısıtlanmışlığa da uğratmak istemiyorum. Hani sen yiyemezsin, yapamazsın gibi.
Evet.
O yüzden hani önce evimdeki, mutfağımdaki tatları değiştiriyorum ki sorduğunda verebileyim. Yani bu bence ebeveynlerin en çok yapması, dikkat etmesi gereken şey.
Evet.
Diğer türlü vermek istemiyorlar. Orada bir çatışma çıkıyor ve bu büyüyerek ilerlemiş oluyor.
Hı hı. Doğru söylüyorsun. Büyüdüğünde aslında bu sefer çevre faktörü de giriyor.
Tabii.
Arkadaşlıklar giriyor.
Tabii şu an 2 yaşında çok temiz.
Sen evet, yazı aynen çok güzel bir şekilde koruyabiliyorsun.
<laughs> Gayet benim altımda. <chuckles> Ama tabii.
Ama şimdi Kayra'yı senin dediğin şekilde yetiştirmeye çalışıyorum elimden geldiğince.
Hı hı.
Evet, evimizde kapalı gıdamız yok. Anne daha çok zaten evde bir şeyler hazırlıyor, ediyor.
Hı hı.
Okulumuzda da sağlıklı yiyecekler hazırlanıyor.
Hı hı.
Ama bu sefer misafirliğe gittiğimiz ya da dışarıdaki bir ortamda bir başka anne öyle yetiştirmediği için o kapalı gıdayı görüyor ve bu sefer Kayra tutturuyor.
Hı hı. Evet.
Ben de, ben de. Bak Deniz, inan birkaç kere biz bu olayı yaşadık.
Kayra cips denen o harika lezzeti olup ama bir o kadar kötü şeyi kaptırdı kendini, yedi. Anneciğim bak alışkın değilsin dememe rağmen eve gittik. Bir saat sonra Kayra çıkarttı onu. Çünkü bünye alışkın değil, istemiyor onu.
Evet. Evet. Evet.
Ama ben bir yere kadar engelleyebiliyorum. Bir yerden sonra o arkadaş ortamında kendini kötü hissediyor. Biz de çok zorlanıyoruz ama çocuğu da nasıl yapacağım bu durumda?
Evet.
Bana bir yardımcı ol.
Şöyle yapacağız.
<chuckles>
Yani öncelikle çocuğu biz önceden tanıştıracağız.
Hı.
Yemesini istemesek dahi. Bana şu an hep onu diyorlar.
Evet.
Hani şimdiye kadar iyiydin. Hadi bakalım bundan sonra istemediğin halde ne yapacaksın yediğinde falan. Bunu bana önceden de diyorlar. Yani ebeveynlere de şimdi moral olsun. Çünkü bizim toplumumuz ne yazık ki bence birazcık demotive etmeye yönelik bir toplum.
Doğru.
İşte bir yaşından önce diyordum ki ya şunu çok güzel yiyor, şöyle oluyor falan.
Hı hı.
Dur bakalım bir yaşından sonra görürsün, gözü açılsın diyorlardı. Şimdi 2 yaşına geldi. Hala hani çok şükür bir yemekle ilgili bir problemimiz yok. Ama sürekli toplum hep dur bakalım şöyle görürsün tarzında bir yaklaşıyor ya. Şimdi de onu diyorlar bana.
Evet.
Hani dur bakalım bir kreşe gitsin de görürsün de geldi olay.
Hı hı.
O yüzden biz istiyoruz ki çocuk tanışacaksa da bizimle tanışsın. O tatları daha önceden biz verelim ona tanışsın.
Hı hı. Hı hı.
Sınırını benimle öğrensin. Başka bir arkadaşıyla değil.
Hı hı.
Sanıyorum ki orada eksiğimiz öyle bir şey olmuş Kayra'da.
Evet, evde olmadan dışarıda tanıştı.
Evet, siz tanıştırmadan tanışmış ve kendini alamamış.
Evet, evet. Aynen öyle.
<laughs> O yüzden yapılacak şeylerin en başında bizimle tanışması ve sınırını öğrenerek ilerlemesi, sebebini bilerek.
Aynen öyle. Hı hı.
Çünkü çocuklar aslında bizi hani dinlemiyormuş, sanki anlamıyormuş gibi biz görsek de hiç öyle değil.
Hı hı.
Her şeyi dinliyorlar ve anlıyorlar. Dinlemeseler bile dinliyorlar. O yüzden biz onlara anlattığımız zaman aslında çok güzel de cevaplarını alıyoruz.
Öyle. Evet.
Sadece anlatıp sabırla bunu beklememiz gerekiyor. O yüzden dışarıda tanışmadan bizimle tanışması çok önemli ve dediğim gibi rol model olmamız da zaten en başında çok önemliydi.
Doğru söylüyorsun. Evet.
Artık almond mom diye bir kavram var ya, evet çok arttı bir şekilde sağlıklı beslenen anneler.
Hı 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 hı.
Ancak ne yazık ki dediğin tarzda da ben bakıyorum gerçekten yani çocuk ek gıdaya yeni geçmiş, duydum ya bu şekilde bir bebeği duydum ya.
Hı hı.
Ek gıdaya yeni geçmiş daha 6 aylık, birkaç ay içerisinde çikolata verdiklerini duydum. Şok oldum. Yani yazık, gerçekten yazık.
Evet.
Diyecek başka hiçbir lafım yok buna.
Evet, doğru söylüyorsun. Yani obezitede sağlıklı beslenmek öncelikli olarak alıyoruz.
Neden yani? Neden? Değil mi? Her hastalıkta aslında obezite birçok, sadece kilo problemini yaşamıyoruz ki bunda.
Evet.
Obezite dediğimiz şey ya da bu istemediğimiz gıdalar baktığında sadece obezite gibi görünse de arka planda neden çocuklar hiperaktivite problemi yaşıyor?
Hı hı. Hı hı.
İşte neden astım problemi ya da bahar alerjilerini bu kadar çok yaşamaya başladık?
Hı hı. Hı hı.
Çünkü artık çocukların bağırsak florası da bozulmaya başladı ne yazık ki.
Evet, doğru söylüyorsun.
Birçok şeyi etkiliyor aslında bu yediklerimiz. Sadece kiloyla alakalı değil.
Şeker hastalığına da sebep oluyor.
Şeker hastalığı küçücük çocuklarda biz artık çok yaygın görmeye başlıyoruz. Ne yazık ki kalp hastalıklarını bile.
Yani genetik olmasa da değil mi? Beslenmeden de kaynaklanabiliyor.
Tabii ki genetik de etkili ancak genetik tek başına değil tabii ki beslenme çok büyük etken.
Hı hı.
Bir de çok şanslıymışsın, okulumuz ne güzel dikkat ediyor dedin.
Evet, evet.
Aslında çoğu okulda da bulamadığımız bir şey bu. Ben görüyorum bana gelen menülerde hani çocuk beslenmesi baktığınızda ve özel okulda fark etmeksizin ne yazık ki menüler gayet beğenmediğimiz tarzda da planlanabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Tabii burada ebeveynler de zora koşuyor.
Hı.
<laughs> Ben de çok zora düşüyorum.
<chuckles> Doğru söylüyorsun.
<laughs> Çünkü çocuğa dışarıdan bir şey götürtmek de çok hem yani hoş da olmayabiliyor. Şimdi her çocuğun yanında ben yemeğimi ayrımlaşmak da çok doğru değil.
Evet. Evet, doğru söylüyorsun.
Ama okulların da biraz bence bu konuda kendine çeki düzen vermesi gerektiğini düşünüyorum.
Ya mesela okulda şöyle bir özellik var. Yani böyle olsa sence nasıl olur? Dışarıdan doğum günlerinde dahi herhangi bir pasta vesaire getirtilmiyor.
Hı hı.
Kendileri hazırlıyorlar.
Hı hı.
Pastalarına da dikkat ediyorlar. Anne, baba, ebeveynler kesinlikle yanına herhangi bir işte çikolatadır, bisküvidir vesaire ona da izin yok konulmasına.
Hı hı.
Her şeyi okulda kendileri hazırlıyor. Kutlamalarında da kullanılacak malzemeleri.
Ne kadar şanslıymış sizin çocuklar.
Evet, çünkü ben araştırdım. Evet, söylediğin gibi birkaç okuldan sonra bu okulu bulabildik şansımıza.
Evet.
Güzel oldu.
Evet.
Beslenme açısından da çok dikkatliler.
Evet. Çünkü gerçekten önemli. Özellikle hani daha şimdi Kayra da 6 yaş yine daha erişebildiğimiz yaşlar ama bu yaş grubu yükseğe doğru çıktıkça ortaokul, lise döneminde o öğlen yemekleri ne yazık ki gerçekten çok yani kanserojen diyebileceğimiz ya da obeziteye sebep olabilecek bir içeriğe dönüşmüş oluyor çocukların erişebilirliklerinin de artmasıyla.
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
O yüzden burada işte çocukların bilinçle aslında büyümesi, ağaç yaşken eğilir diyoruz ya, çocukluktan, bebeklikten öğreterek bu yaşlara getirmemiz çok kıymetli.
Evet, doğru söylüyorsun.
Hatta önünde de kavanozlar var. İstersen onları da bir söyleyelim.
Evet, doğru.
O kavanozlar neden?
<chuckles>
Ne kavanozları onlar?
Evet, gördüğünüz gibi çok farklı içerikte hazırlanan kavanozlar var.
<laughs>
Biz çok güzel bir kafedeyiz. Coconut buradayız ve istersen bunları sen açıkla.
Evet, açıklayayım.
Daha güzel olur.
Mesela maş fasulyeli içerik görüyorum, yoğurtlu içerik görüyorum. Yani tavuk ya da hindi mi bilmiyorum. Evrim Hanım'dan öğreniriz şimdi içeriklerini tam.
Evet.
Orada nohutlu sanıyorum ki yine kinoalı görüyorum. Yani bizim istediğimiz aslında ne var? İşte çocuk proteinini alsın, karbonhidratını iyi bir kaynaktan alsın. Çünkü biz yani basit şekerin olduğu bir karbonhidratı değil, daha çok vücudunda iyi kullanılabilen, işte proteinle dengelenebilen bir karbonhidratı da istiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Lifini alsın istiyoruz. Aslında hem lif hem protein açısından hem karbonhidrat açısından güzel bir öğün.
Hep doyurucu.
Aynen tam bir ana öğün olabilecek nitelikte.
Doğru.
Zaten yine Evrim Hanım kendisi de anlatır.
Hı hı.
Böyle anneannelerin, babaannelerin ya da ebeveynlerin diyelim çocuklarına, torunlarını alıp da hani öğünlerine koyabildiği tarzda planlanmış bunlar da.
Evet.
Bence gayet keyifli hazırlanmış. Ellerine sağlık diyelim.
<laughs> Tercih edilebilir çünkü gerçekten yani çok önemli. Çocuk öğlen öğününü tam yapmadığı zaman, aç kaldığı zaman ya Deniz abla ne yapayım dediği zaman diyorsun ki hani evet çocuk da haklı.
Evet.
Çok da ona da kızamıyorsun çünkü yiyebileceği bir şey yok. O noktada ona alternatifler sunabiliyor olmak da bizim görevimiz.
Hı hı. Evet. O zaman biz hiç lafı uzatmadan Evrim Hanım'ı çağıralım. Evrim Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
<laughs> Kap Coconut bizlerin bildiği ama şimdi izleyenlerimizin de öğreneceği gibi sağlıklı yiyecekler hazırlayan bir kafe. Ama biz sizden dinlemek istiyoruz. Neler var? Biz çok lezzetli şeyler görüyoruz ama siz de biraz anlatın lütfen.
Çok teşekkür ederim. Kap Coconut aslında doktor bir babayla gastronomiye düşkün bir annenin maceraları sonucunda açılmış. Öncelikle kendi çocuklarına, kendi ailesine ve sonra da bütün tabii ki misafirlerimize hizmet etmek üzere açılmış bir kafe. Önceliğimiz hep bizim sağlık, doğru beslenmek. Hani bağırsak ikinci beyindir ekolünden gelen bir doktorla yaşadıktan sonra her şeyinizi ona göre belki formatlıyorsunuz. Biz böyle insanların hem buraya gelip burada yiyebileceği hem de alıp belki beslenmelere, belki ofislere ya da eve akşam üzeri götürmeleri için pratik şeyler hazırlamak istedik. O yüzden örnek verecek olursak içeride gelip işte sağlıklı bir kase yoğurt ve granola ve fresh meyveler isteyen birisine bu kaseyi burada sunuyoruz. Aynısını dışarıda bulabilmeleri için de ya da çocuklara koyabilmek için de biz bunları böyle sağlıklı cam kavanozlarda hazırladık.
Harika.
Bir kraft kaseyle birlikte insanlara sunabiliyoruz. Yine buraya gelip hızlıca vakti olmayan ama sağlıklı bir şeyler alıp götürmek isteyen insanlar için yukarıda hazırladığımız sıcak salataların dışında böyle alternatif salatalar hazırladık. Siyez bulgurlarından, işte siyez makarna, maş fasulyesi, kinoa, içinde protein olarak balık, tavuk ve işte avokado gibi sağlıklı yağlarla zenginleştirilmiş böyle bazı kavanozlar hazırladık.
Hı.
Onun haricinde biz de sağlıklı ekmeğimiz bence çok özel ve zaten ekmek aslında hepimizin beyninde çok büyük bir yer edinmiş, hayatımızdan kolay kolay çıkaramadığımız bir öğün, bir besin. Bunu nasıl yapabiliriz? Biz fermante bir ekmek yapabiliriz. Ekşi maya, taş değirmende öğütülmüş organik bir unla böyle bir ekmek hazırlayıp onunla da ekmek üzeri lezzetler hazırlıyoruz. Gayet doyurucu oluyor ve insanların o ekmek yeme şeyini de tatmin ediyor.
Evet. Hı hı.
Onun haricinde rafine şekersiz ve glutensiz, yani aslında hepimiz tatlıya ihtiyaç duyuyoruz zaman zaman. Elbette ki kalorisi var. Ama sağlıklı ne olabilir? İşte hurma suyuyla tatlandırabiliriz veya elma suyuyla tatlandırabiliriz deyip bazı tatlılar ürettik. Bunlarda gluten yok.
Bağırsak florasını bozucu süt yok. Vegan sütlerle yapılıyor.
Evet.
Ve rafine şeker yok. Ve gerçekten de insanın tatlı ihtiyacını karşılıyor. Dolayısıyla daha çok anneler, yeni nesil anneler, bilinçli anneler çocukları için işte bir yaş doğum gününden tutun da sonraki dönemlerde de işte bu tarz pastalar bizden isteyebiliyorlar.
Evet. Hı hı. Hı.
Uğrayıp işte herkes bizden bunları alabiliyor.
Ya da kahvenin yanında güzel bir
Granolalarımız var. Evet.
Evet, atıştırmalık.
atıştırmalık.
Aynen öyle.
Kesinlikle öyle. Yani dengeli beslenmek en önemli şey. Bir de bir şeyi yemenin bir sağlıklı yolu var. Bunu anladım ben. Tatlı da yiyebilirsiniz ama bunu da yemenin sağlıklı bir
Evet.
Hı hı.
yolu var.
Evet.
Sizin yanınızda da insan hani ölçüp tartıp biçip konuşuyor doğru olarak.
Ay estağfurullah. <laughs> Evet, gayet çok güzel anlatıyorsunuz.
Evet.
Gerçekten hem de çok lezzetli de. Hani ben hepsini, ekmek üstlerini bazılarını deneyimlemesem de çoğunu deneyimledim. Hepsi de çok lezzetli. Yani şekersiz olduğuna inanamıyorum.
Evet.
Gerçekten Evrim Hanım'a az önce de dedim ya, gerçekten bunda da şeker yok mu diyerek her şeyi sorarak ilerliyorum.
Evet, evet.
Evet.
Gerçekten lezzetli yapıyorsunuz.
Özenle hazırlanıp çalışılmış menüler bunlar.
Evet.
Kesinlikle öyle. Teşekkür ederim.
Peki Deniz, sana şöyle bir soru sorsam, yani şimdi çok güzel gözüküyor.
Hı hı.
<laughs> Geliyorum, geliyorum tabii ki.
Evet. <laughs> Geliyor soru, buyur.
<laughs> Çok aynen artık tutamayacağım kendimi.
Kaçamaklar kısmı geliyor. Evet.
Yani mesela şimdi ben bu bir dilim bunu yedim. Yani sence evet çok güzel, doyurucu.
Evet.
Ama bir o kadar da bu da doyurucu gözüküyor.
Evet.
Yani sence bunu mu yemeliyim, bunu mu yemeliyim? Böyle bir şey yapabilir misin bana?
Neden yediğin önemli benim için.
Yani şey, biraz da lezzetli.
<laughs> Yani açım.
Evet açım, evet açım.
Şimdi açım. Bir ana öğün yapacağım. O zaman mümkünse kavanozlardan birini tercih edeyim.
Aynen öyle. Ya sanki ha. Yani kesmeyecek gibi de beni.
Ama işte kahvaltıya geldim mesela. Şu zeytinliler, işte yandaki peynirli domates soslu olduğunu tahmin ettiğim şey ekmek üstü
Hı.
Evet.
mesela ya da avokadolar falan.
<laughs>
Hani böyle kahvaltıya geldim, bir yumurtalı bir kahvaltı tercih ettim. O tarz menülerimiz de var çünkü
Evet.
Aynen.
burada.
Hı hı.
Sonra ekmek üstlerinde yanımdakiyle paylaştım gibi olarak olabilir.
Yani evet.
Ya da onu çok böyle çok aç değilim ama canım da böyle birazcık kaçamak bir şeyler yapmak istiyor. Bu tarz daha sağlıklı <laughs> bir şey aramıyor diyor.
Hı. Ha. Beni buna yönlendiriyor.
İşte eğer ki öyle arıyorsan evet, ama yok ben o kadar sağlıklı şu an olmak istemiyorum diyorsan, diğer öğünlerimde karbonhidatımı ekmeğime dikkat ederim diyorsan ekmek üstlerine tercih edebilirsin.
Evet. Gene de ha.
Yani o kişinin o anda ne hissettiğiyle alakalı. Çünkü biz yemek yediğimizde sadece midemiz değil ruhumuz da doyuyor.
Evet. İşte psikolojik olarak bir yerde de
Evet.
Evet.
ona değinmek istiyorum aslında.
Yani beni o an ne mutlu eder, o da çok değerli.
Yani hani az önce Evrim Hanım'ın söylediği gibi ekmek yemezsem doymam psikolojisi var ya. Aslında şey, hayır, bunu yediğimde de doyabilirim.
Evet, aslında farkında
Evet.
Öncelikle evet.
değiliz ama bunun da içinde ekmek var. Yani nedir?
Tabii.
Siyez, bulgur dedik, işte siyez makarna dedik, kinoa dedik.
Evet.
Bunlar da bizim için karbonhidrat.
Evet.
Aslında onlar da ekmek yerine geçiyor. Ama bu taraf daha aşina olduğumuz bir ekmek görüntüsü.
Hı hı. O, evet. Ekmek ye, yani iki lokma ekmek at kızım, karnın doysun. İşte şöyle çok
Öyle
Değil işte. <laughs>
eskilerde evet.
yetiştirildik.
Kesinlikle öyle.
Neyi?
Salça ekmek falan değil mi?
Evet, aynen. Ay ben çok aşırı el yapımı salçaları.
<laughs> Ama bir salça eski salçalar değil, iki ekmekler buranın dışında konuşuyorum.
Aa, evet. Ha.
Ekmekler eski ekmekler değil. O yüzden artık
Evet, evet. Doğru
Buğdaylar eski
<laughs> eski buğdaylar
söylüyorsun. Değil,
buğdaylar değil.
değil. Ne yazık ki.
aslında oradan başlamak lazım. Doğru söylüyorsun.
Aynen öyle.
Tohumdan <laughs> başlamak lazım konuşmaya.
<laughs>
Ama haklısın, doğru söylüyorsun. Tamam, yani evet.
Hepsi tabii ki de tercih edilebilir. Sadece dediğim gibi günün neresinde ne hissetmek istediğin ve neyi karşılamak istediğinle alakalı.
Şimdi biz yetişkinler bunları bir şekilde tolere edebiliyoruz ya da kendimize şunu diyebiliyoruz.
Hı hı.
Evet, psikolojik olarak ben bunu yemek istiyorum. Bunu ayırt edebiliyoruz ama çocuk hele ergense <laughs> bunu
Evet.
Ergense, evet ama ergense yine daha fena değil bence, daha kolay.
yapamıyor, biliyor. Nasıl?
Çünkü sana derdini anlatabiliyor, ne hissettiğini söyleyebiliyor. Çocukta biraz onun yerine de düşünebiliyor olmamız gerekiyor ya.
Duygu bastırmaya çalışmak diye bir şey vardır ya. Mesela çok sinirlenirsin.
Evet.
Okulda bazen anlatmaya çalışır, kapımızı kapatırız.
Hı hı.
Ergenlikte yaptık bunları deriz.
Yapılan şeyler. <laughs>
<laughs> Konuşmak istemedik falan. Yani işte duygularımızı bastırmak için de bu sefer yemek yedik.
Evet, ne yazık ki.
Ve yeniyor da yani hani şey o an çok kızdığımızda da işte ya da bir şey üzüldük. O an gururumuz zedelendi falan.
İşte o zaman bu tarafa doğru gidelim.
Evet, çocuk anneyle ya da babayla iletişime açık bir çocuksa zaten anne baba oradan onu döndürebiliyor.
<laughs> Daha Evet. Tabii.
Ama açık değilse bu sefer çocuk içine kapanıksa bile yemek yiyeceğim.
Onu demek istedim. Ama o da sadece o anla ilgili değil işte. Az önce demek istediğim şey, o yaşına kadar o çocuğu o şekilde yetiştirirsek zaten o anda yönetebilmeyi de öğrenecek.
Evet. Evet.
Ama biz hiç o çocuğa emek vermemişiz ya da hani bir ilgilenmemişiz.
Doğru söylüyorsun.
Tabii ki de o çocuk o zaman mantıklı bir seçenek tercih yapmayacak. Bu sadece beslenmede değil, genel olarak dün bir video izledim.
Hı hı hı.
Hatta bağımlılıklar da bu şekilde geliyor diyordu.
Hı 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 hı.
Öyle yani ebeveyn olarak biz o çocuğa o yaşına kadar emek verirsek o anda mantıklı tercihleri her alanda yapabilir.
Doğru söylüyorsun. Evet. Yani ya da mesela bunların yanı sıra çok güzel beslendik ettik ama spor olmazsa olmazımız. Hem bizim için hem çocuklarımız için.
Tabii sağlıklı yaşamak için aynen öyle.
Evet. Yani teknoloji çağındayız, tamam, güzel besleniyoruz ama sporsuz bir hayat olmasın.
Olmasın. Bence de olmasın.
Yani çocuklarımızın hem bu mesela işte sinirlendi, öfke nöbetlerinde ya da kızdığında ya da hiçbir şey yokken, evet, enerjisini atmak için bile haftalık, yani haftada bir iki kere bir spor yapmalılar, değil mi?
Çocukların tabii enerjisini atmak için. Aynen öyle. Hı hı. Biz şu an yetişkinlerde neyi görüyoruz? Spora başladım, bıraktım. Diyete başladım, bıraktım.
Evet.
Neden görüyoruz?
İstikrarsızlık var.
Çünkü alışkanlığımız yok.
Erken yaşlarda
Evet.
Erken yaşta tanışmıyoruz
edinilmiş bir alışkanlık.
Evet, doğru söylüyorsun.
çünkü. Biz bir zorunluluktan kilo vereyim, işte ne bileyim dediğin gibi hani çok sağlıklı yaşayayım genelde zor duyuyoruz ama yine pandemi sonrası duymaya başladık.
Hı hı. Evet.
Sağlıklı yaşayayım diyen kesim varsa yine mutluyuz. Böyle bir şey için başlayıp bitiriyoruz ya,
Amaca yönelik kısa
Evet,
aynen amacı
olmaması gereken.
evet.
o sıkıntı. İşte biz bunu eğer ki çocukluktan verirsek spor da bizim için kalıcı hale dönüşmüş olur. O zaman işte sağlıktan da bahsedebiliriz sürdürülebilir bir şekilde.
Evet, doğru söylüyorsun. Sizin de kızınız vardı.
Evet, evet. Benim de 8 yaşında bir kızım, 14 yaşında ergende bir oğlum var.
<laughs> Tam
Heh, tamam,
<laughs> Tabii, aynen.
konumuza uygun.
evet.
Benzer şeyleri biz de evde hep konuşuyoruz. Yani Çocuklar her zaman sağlıklı, tırnak içerisinde sağlıklıdan yola çıktığınız zaman tabii ki mutlu olmuyorlar. Ama sizin dediğiniz gibi istikrar galiba çok önemli. Yani bir ekşi maya ekmek çocuğun önüne ilk koyduğunuzda kesinlikle çok mutlu olmuyor. Ama siz senelerce masada sadece o ekmeği tutarsanız önce zorunluluktan sonra biraz söylense de zamanla aa sizin ekmeğiniz aslında çok da güzelmiş, ben
Evet, öyle.
Evet.
buna çok alıştım galiba diyebiliyorlar. Ya çocuklar galiba biraz istikrar seviyor.
Tabii. Bir de anne babanın yönlendirmesi çok önemli.
Evet.
Yani bizim soframızda acı da var, ekşi de var, turşu var. Her şey var. Mesela ben eşimle beraber Kayra için şunu demiyoruz. Aa, acı dur anneciğim sen yiyemezsin demiyoruz. Bir tat bakalım
Deneyimlesin.
Aynen.
ne kadar yiyebilirsin? Kendin belirle.
Kendin karar ver. Aynen öyle.
Turşu, bir tat bakalım. Biber turşu, aa yok acı demiyoruz. Ya Kayra şu an acıyı da yiyor, turşuyu da yiyor. Canı çekiyor bazen diyor ki canı turşu isterim, dolabı açıp turşu yok.
Çok güzel.
Turşuları da kendimiz kuruyoruz.
Hı hı.
Eşimle beraber biraz takıntılıyız biz böyle sağlıklı şeyler, evet.
Sağlıklı.
Salça ekmek değil mi? O salçaları falan hazırlıyoruz.
Hı hı.
<laughs> Seviyoruz çünkü yani evet dikkat
<laughs> Ne güzel.
Gerçekten.
etmeye çalışıyoruz. Tabii ki de %100 şey değil ama kapalı gıda yok ve benzeri.
Hı hı.
Elimizden geldiğince aslında yapıyoruz. Ailede her şey özetle bitiyor aslında. Sizin çocuklarınız da çok şanslı.
Çok doğru. Evet.
Böyle güzel ortamda yetişiyor.
Çok teşekkürler.
Evet, gerçekten öyle.
Sağlıklı şeyler içinde büyüyorlar.
Olabildiği kadar doğruyu yapmaya çalışıyoruz biz de. Yani işte olabildiği kadar.
Evet, ellerinize sağlık. Çok lezzetli gözüküyor.
Çok teşekkürler.
Denizciğim,
Çok sağ olun.
Efendim?
katmak istediğin son birkaç cümle var mı?
<laughs> Valla 23 Nisan dedik, oradan devam edeyim. Başlangıcımızla bitişimiz aynı olsun. Dedin ya hatta işte moralleri bozukken gibi. Ben şu tatlıları çok konuşmadık diye <laughs> düşünüyorum. Şu tarafı çok konuştuk da tatlılar gerçekten yani tatlı, evet.
Ben şöyle sizin bakış açınızı açayım. <laughs>
<laughs> Tatlı evet, her zaman böyle çoğumuzun ay hadi ne yapıyoruz?
Yumuşak karnımız değil mi yani?
Evet. Ne yapalım, hadi kahve içelim, ne yapalım, yanına bir tatlı söyleyelim.
İhtiyaç duyuyoruz.
İşte ne bileyim dertleşelim, ne yapalım, işte şuraya gidelim, bir çay içelim.
<laughs> Doğru, çok haklısın.
Yani hep o tatlı bir vardır ya.
Aynen öyle.
Mesela genelde haftalık programlarda ben sorduğumda hani bu hafta ne istersiniz?
Hı hı.
Ya bir tatlı olsa.
Evet.
Hani genelde hep o tatlı olayı gerçekten bizim yumuşak karnımız ve bu şekilde hem çocuklarda biz mutfağımızda bunu bulundurursak çocuk gidip böyle kremalı şeyleri yemez.
Yemez.
Ama bunu bulundurmaz. Gider onu alırsam tabii ki de o çocuk onu yiyecek. Yani biz evet 23 Nisan'da çocuklarımızı kutlayalım. Çok değerli.
Hı hı.
Ama önce onların sağlıklarını da yani uzun yıllar boyunca sağlıklı bir nesil yetiştirmek istiyorsak işte bu şekilde güzel tatlarla bence kutlayalım ve büyütelim.
Evet.
İnşallah bundan sonraki 23 Nisan'larda öyle basit şekerler değil, çoğu kişi çocuklarına bu şekilde pastalar alarak kutlasın <laughs> diyelim ve sözü sana bırakayım.
Hı hı. Evet. Çok doğru düşünüyorsun.
<laughs>
Evet. Çok güzel bir gün geçirdik. Kaf Kokonat ailesine çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Evrim Hanım'a çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Bir sonraki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.